Da gündemdeki gelişmelerde Arslan Bulut'un yorumunu alacağız. Hemen kendilerine merhabalar diyelim ve gündemde İsveç'te Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına dair e, çok çirkin bir protesto e, Türkiye gündeminde.
Evet.
Arap İslam dünyasında e, Türkiye'de siyasiler, gazeteciler e, ve halktan çok büyük bir tepki var. Siz de yazınıza taşıdınız. Bu protestoyu nasıl yorumlarsınız diye size hemen soralım. Çünkü NATO ile de bağlantısı olduğuna dair e, cümleleriniz var. Neden NATO ile de bağlantı kurduğunuzu soralım.
Evet. Şimdi e, İsveç hükümeti e, nezdinde İsveç hükümetinin kotardığı bir iş bu. Yani orada Paludan diye bir Rus yanlısı olduğu söylenen, görüşleriyle Rus, Rusya yanlısı olduğu söylenen bir kişi ilan ediyor. Diyor ki ben filanca gün e, Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde Kur'an-ı Kerim, yani Müslümanların kutsal kitabını yakacağım e, diyor ve İsveç hükümeti de bu fikir özgürlüğüdür, yani serbesttir, gidip yapabilir diyor. Halbuki bu Avrupa Birliği normlarına göre, yani hukuk normlarına göre bir suç. Nasıl bir suç? Nefret suçu oluşturuyor. Yani bir e, dini camiayı, dünya çapında bir e, dine mensup olanları, o men, dini mensuplarının kutsal kitabını yakmak suretiyle ne yapmış oluyor? Onlara karşı bir nefret suçunu ortaya koymuş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bu bir suç ve İsveç hükümeti seyirci kalmak, sessiz kalmak suretiyle bu suça izin veriyor, bu suçun işlenmesine. O zaman bu eylem e, öyle söylendiği gibi, e, ya bazıları tarafından ifade edildiği gibi e, şey değil. E, ne derler? E, yani böyle bir şahsi bir eylem yahut da şahsi bir eylem değil.
Normal bir şey değil. Evet.
Ayrıca kimileri diyor ki bu Rusya'nın e, kışkırtmasıdır. Yani Rusya işte Türkiye'yi NATO ile karşı karşıya getirmek istiyor. E, işte Türkiye bu eylem karşısında mecburen NATO'ya e, İsveç'in ve Finlandiya'nın başvurusuna red cevabı verecek. E, NATO'da çünkü Türkiye'nin oyu olmadan olmuyor. Dolayısıyla işte NATO ile Türkiye'yi karşı karşıya getirmeye çalışıyor Rusya diyorlar. Şimdi iyi de bu Paludan'a izin veren Rusya mı? Yani Paludan'a git Kur'an-ı Kerim'i yakabilirsin diyen Rusya mı? Değil. Kim? İsveç hükümeti. O zaman bu tez çöküyor, çürüyor. Yani böyle bir şey yok.
O zaman şunu sorayım. Neden His, e, İsveç Türkiye hedef gösterdi? E, Kur'an-ı Kerim'i e, yakmaya izin verdi diye soralım.
Bu konuda çeşitli görüşler var. Üç görüş var. Birinci görüşe göre kimileri diyor ki Türkiye'deki siyasi iktidarın eline bir koz vermiş olmak için iç politikada kullansınlar diye.
Nedir?
Ben bu görüşü E, yani mümkün, geçmişte Avrupalılar bunu yaptılar, Amerikalılar bunu yaptılar. E, A K P iktidarını korumak adına. A K P iktidarına sert çıkışlar yaparak içeride onları daha halka karşı e, milli ve yerli çıkış yapmalarını sağlayarak e, ne yapıyorlar? Onlara puan kazandırıyorlar.
Evet.
Geçmişte bunu seçim öncesinde arifelerinde yaptılar. Ama bu böyle bir şey değil. Bu doğrudan doğruya NATO ile ilgili olduğu için ona geleceğiz. Ee, başka bir görüş var. Mesela eski siyasetçilerden, milletvekillerinden Faruk Bal var biliyorsunuz.
Evet.
M H P'de yöneticiydi Faruk Bal.
M H P'den.
O enteresan bir e, mesaj e, çekmiş, e, mesaj kullanmış Twitter'da yazmış. Diyor ki İsveç ve Finlandiya Rusya'ya karşı NATO'ya üye olmak zorunda. P K K gösterisi ve Kur'an yakılması ise Avrupa Birliği mevzuatına göre Türk İslam'a karşı nefret suçudur. İsveç buna rağmen üçlü muhtarı, muhtırayı, yani e, İsveç, Türkiye, Finlandiya arasında bir üçlü bir e, mutabakat e, imzalandı. Üçlü muhtırayı neden uygulamaz?
Evet.
Yani teröristleri neden iade etmez? Avrupa Birliği e, ve Amerika Birleşik Devletleri İsveç'i piyon olarak kullanıp Türkiye'yi NATO'dan atmak için sebep mi yaratıyor diye e, sormuş. Bu da enteresan, düşünülmesi gereken bir konu.
Evet.
Çünkü bu mesaj, e, bu düşünce nereden kaynaklanıyor? Biliyorsunuz bir Bolton var. Amerikan yönetiminde Trump döneminde görev almıştı. Ulusal güvenlik politikalarından sorumluydu.
Evet.
Sonra Bolton onu azletti, görevden attı ama adam yani bu konularla haşır neşir. İşte bir e, mesajı var. O da diyor ki e, Türkiye'yi NATO'dan çıkaralım diyor. Yani bunun söylediği bir zamanda Wall Street Journal'da yazı yazıyor.
Evet.
Yani e, Amerika'nın en önemli gazetelerinden birisinde, en ciddi gazetelerinden birisinde böyle bir yazı yazıyor. Ardından İsveç böyle bir eyleme girişiyor. Bu düşünülebilir. Bir de başka bir görüş var ki ben bu görüşün daha ağır bastığı düşüncesindeyim ama tabii ki kesin bir şey söylemiyorum. Yani kesin olarak böyledir demek şansım yok. Ama düşünce geliştiriyoruz. Olaya bakış açımızı ortaya koyuyoruz.
Daha yakın olduğunu dile getiriyorsun.
O da şu. Şimdi aslında İsveç NATO'ya başvurmaktan dolayı e, e, yani pişman İsveç devleti, İsveç hükümeti veya İsveç halkı zaten istemiyor.
Hı hı.
E, e, durup dururken kendi başvurusunda geri alması söz konusu değil. E, zaten kendin başvurmuş, varmış, başvurmuştun. Niye şimdi geri alıyorsun derler.
Geri çekiyorsun. Evet.
Ama böyle bir olayı bahane ederek e, ve Türkiye'nin de e, İsveç ve Finlandiya'nın yahut da belki Finlandiya'yı onaylar da İsveç'in NATO'ya girişini onaylamayacağını ümit ederek bu olayları e, kışkırtmak suretiyle E, buradan bir çıkış yolu aramaya çalışıyor olabilir. Yani çok çeşitli ihtimaller var. Şimdi bunu e, kuvvetlendiren, bu görüşü kuvvetlendiren Türkiye'de bazı açıklamalar var. Mesela kim? Numan Kurtulmuş, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nde Genel Başkan Vekili. E, yani Tayyip Erdoğan'ın vekilliğini yapıyor Adalet ve Kalkınma Partisi'nde. Gene parti başkanı gibi bir şey yani. O da diyor ki e, böyle giderse İsveç'in NATO'ya girme meselesi Türkiye tarafından asla onaylanmayacak diyor. E, demek yani bu sonucu zaten bu sonucu almak için uğraşıyor diye düşünüyorum İsveç.
İstiyorlar diye düşünüyoruz.
Yine e, Tayyip Erdoğan'a ve A K P iktidarına tam destek veren M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de benzer bir yaklaşımda bulunmuş.
Evet.
İsveç'in NATO üyeliği bu şartlar altında Gazi Meclis'in onayından geçemeyecektir diyor. Yani böyle devam ederse. Yani Kur'an'ı yakıyorlar, terör eylemlerini destekliyorlar, istediğimiz teröristi vermiyorlar ve teröristleri vermiyorlar. E ama tamam. Fakat zaten tam da bu sonucu almak için, yani Türkiye onaylamasın diye, İsveç'in NATO üyeliğini onaylamasın diye mi uğraşıyor İsveç diye düşünmek lazım. Ee, bunun sebebi ne? Şimdi bu Ukrayna meselesi e, giderek Avrupa ile e, Rusya arasında büyüme e, emareleri gösteren, büyüme istidadı gösteren bir şekil kazandı.
Evet.
İşte kim tank verecek, Almanya Leopard tankı verecek mi, vermeyecek mi? İşte Polonya'ya verdiği tankların, Leopard tanklarının e, Ukrayna'ya nakledilmesine izin veriyor da e, kendisi gö- göndermiyor. En son durum mu bu vaziyette? Peki e, İsveç'in durumu ne? İsveç'te bu e, yani gelişme karşısında, yani Rus Rusya ile Avrupa Birliği arasında, Avrupa arasındaki bu mücadelede taraf olmak istemiyor. Niye? Bugüne kadar e, Avrupa'dan biraz bağımsız davrandı İsveç ve Norveç gibi ülkeler ve kendi gelişimlerini sürdürdüler. Şimdi böyle bir e, böyle bir çatışma, yani Ukrayna-Rusya çatışması Rusya-Avrupa çatışmasına dönüşürse İsveç arada kaynamak istemiyor. Çünkü İsveç, Norveç Rusya'ya çok yakın, kuzeyden hemen ine, inebilecekleri bir yerde.
Sınırlar.
Ve Rusya'nın Rusya'yı karşılarına almak istemiyorlar olabilir. Ha, tabii bir de şu var. Özellikle Norveç. Yani şimdi Norveç'in hiç adı geçmiyor ama İsveç'le beraber Norveç Amerika'nın dublör olarak kullandığı bir ülkedir. İsveç'i de o kadar değil ama İsveç'te daha derin bağlantılar vardır. Hatta Amerika'da e, İsveç sermayesi çok güçlüdür. Ama Ne, sermaye ne kadar güçlü olursa olsun sonuçta bir Amerikan devletinden daha güçlü değil. Yani Amerikan devleti e, herhalde İsveç'i kontrol altına alabilecek durumdadır. O, o, o zaman deniliyor ki e, madem ki bu bunlar dublör ülkedir, Amerika Birleşik Devletleri'nin dublör ülkesidir. O zaman bu eylemi de ki, e, bağımsız olarak yapmamıştır. Dolayısıyla Amerikan baskısıyla bu tür olayları yapıyor. Geçmişte Fransa benzerini denedi. Yine Danimarka'da işte karikatürler, Hazreti Peygamber hakkında karikatürler, yine işte Paris'te bir gazetede, dergide, mizah dergisinde yine işte İslam ile alay eden, dalga geçen karikatürler, işte o dergiye yönelik saldırı filan, bir sürü gelişme oldu bu şekilde.
Evet.
Ama o zaman mesela şeydeki Paris'teki eylemde, yani Paris'teki İslam'la dalga geçen karikatür olaylarında yahut da Danimarka'da doğrudan doğruya Türkiye hedef değildi. Dolaylı olarak yani Türkiye bir İslam ülkesi olduğu için hedef sayılıyordu. Bütün dünyada tepki vardı, Türkiye'de de tepki vardı. Ama şimdi doğrudan doğruya Türkiye Büyükelçiliği önünde eylem yapıyorlar. E ne?
Neden diğerleri değil de tabii niye Türkiye?
E doğru, niye, niçin? Çünkü çünkü NATO'da bir tek İslam ülkesi olarak Türkiye var da onun için.
Türkiye
Ama şimdi Numan Kurtulmuş diyor ki yani Türkiye'yi İslam dünyasının öncüsü olarak gördükleri için böyle yapıyor. Ben o kanaatte değilim. İsveç'in umurunda bile değil. Hı hı. Türkiye'nin İslam dünyasındaki konumu. Ee, aksine Türkiye NATO'da e, bulunduğu için ve NATO'da da İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine kayıt, itirazı kayıt koyduğu için, çekinge, çekince koyduğu için ve aralarında bir mutabakat imzalayarak e, İsveç ve Finlandiya'nın Türkiye'yi rahatsız eden teröristleri beslemeyeceğine dair söz verdikleri için nedir bu? Konu doğrudan doğruya İsveç'in NATO'ya giriş süreciyle ilgilidir. Ama nasıl ilgilidir? Yani maksat nedir? İşte dediğim ihtimalleri saydım. Birincisi Rusya düzenlemiş olabilir diyorlar. Bu mümkün değil çünkü buna izin veren İsveç hükümeti. O zaman İsveç hükümetini Rusya yönetiyor demek lazım ki bu doğru olmaz. Hiç doğru olmaz. İkincisi işte Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi NATO'dan atmak mı istiyor diğer Avrupa Birliği üyesi NATO ülkeleriyle beraber? Bu da düşünülebilir. Yani bu da gözden uzak tutulmamalıdır. Çünkü İsveç'le Amerikan ilişkilerini göz önüne alırsak ama üçüncüsü İsveç NATO'ya aslında kendisi girmekten vazgeçti, pişman oldu. Türkiye'nin karşı çıkışı sayesinde bu işten kurtulmaya çalışıyor denilebilir. Başka görüşler de ileri sürülebilir ama üç görüş var. Ben bu üçüncü görüşü doğru buluyorum. Yani bana yakın olan görüş bu, benim doğru bulduğum. Peki e, Bu, bu vaziyette yani NATO nasıl bir süreç alır? NATO nereye evrilir?
Nasıl işler?
Yani şimdi sadece Avrupa Birliği'nin içerisinde tartışma yok. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümünde bir Avrupa Birliği var Rusya'ya karşı. Amerika ne derse harfiyen yerine getirmeye gayret eden. En son Amerika ne dedi? Dedi ki eğer önce Amerika versin tankları, Amerika verirse biz de vereceğiz dedi. Yani Amerika vermeden ben niye veriyorum dedi. Sonra da tartışmalar büyüyünce bu sefer Polonya'ya devretti işi. Polonya'ya daha önce vermiş olduğu Leopard tanklarını verebilirsin dedi sen Ukrayna'ya, ben karışmıyorum. Yani böyle bir tartışmalı süreç var. Amerikan boyunduruğuna girmiş olmaktan çok fena rahatsız Avrupa Birliği. Üstelik e, doğalgaz kesintisinden dolayı da çok rahatsızlar. E, doğalgazı yahut da pahalı e, olarak temin etmekten veya Amerikan likit gazını çok daha pahalı olarak temin etmekten dolayı rahatsızlar. Ekonomi kötü etkileniyor. E, bütün bu olaylarla ilişkili bir süreç bu Kur'an yakma eylemi. Yani bu bir istihbarat operasyonu. Öyle Paludan diye bir şahsiyetin, bir kişiliğin, bir e, zavallının ortaya çıkıp, çıkıp da benim canım Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde Kur'an yakmak istedi e, diye düşünüp de oraya gittiği bir, orada bir eylem yaptığı bir olay değil bu. Bu, bu planlanıp e, planlanmış bir süreç bu.
Planlanıp
İstihbarat operasyonu, İsveç istihbaratının bir organizasyonu. Bunu görmemiz lazım. Türkiye'nin de buna göre e, hareket etmesi lazım.
hareket et.
İşi e, işte çok fazla abartıp da yani bütün Türkiye'yi ayağa kaldırmanın alemi yok. Aslında o orada kullanılan kişi zavallının biri. Ama karşımızdaki İsveç hükümeti o kadar zavallı değil. Yani tabii perde arkasında İsveç hükümeti, İsveç istihbaratı var.
Görünen kişi ama perde arkasında farklı.
O zaman devlet de bunu ona göre istihbarat yöntemiyle cevap ver, vermesi lazım. Yani camilerde işte bir şey dışı, akıl dışı, mantık dışı hareket eden bir kişi işte Kur'an yaktı diye bütün Türkiye'yi ayağa kaldırmanın alemi yok. Çünkü bu bir zavallı. Peki sen İsveç istihbaratının, İsveç devletinin buna neden izin verdiğini sorguluyor musun? Vatandaş olarak sorguluyor musun? Devlet olarak sorguluyor musun? Böyle bir sorguya ben rastlamadım şimdiye kadar. E, o zaman o zaman bizim daha akıllı, daha sağduyulu, sağduyulu düşünmemiz lazım.
Evet.
Ama vatandaş olarak, ama devlet olarak.
Peki. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, kapanışa gidiyoruz. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşça kalınız.